Güzellik Ansiklopedisi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda heyecanlısınız, umutlusunuz fakat ne giyeceğinizi bilmiyorsunuz. Panik yapmayın. İşte ilk buluşmaya hazırlanırken size yardımcı olabilecek ipuçları. Nereye gideceğinizi önceden öğrenin. İlk buluşma ile ilgili en önemli şey nereye gideceğinizi önceden bilmek. Evet, sürprizler her zaman güzel. Fakat deniz kenarında şık bir restorana kot ve tişört ile katılmak istemiyorsanız ilk buluşmada sürprizlerden vazgeçseniz iyi edersiniz. Fazla dekolte tercih etmeyin. İlk buluşmada fazla dekolte tercihi bazı ön yargılara sebep olabilir ve belki karşı tarafı korkutabilir. Bu yüzden ilk buluşmada dekolteyi abartmasanız daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ne giyeceğinizi önceden mutlaka deneyin. Son dakikada aklınızdaki kıyafetin aslında üzerinizde çok kötü durduğunu görmek ilk buluşma hazırlığında başınıza gelecek en kötü şeylerden biri olabilir. Bu yüzden mutlaka evden çıkma sürenizden önce hazır olun ve daha iyisi bir gün evvel tüm kıyafetlerinizi üzerinize giyerek prova edin ki bir sürprize karşılaşmayın. Kıyafetlerinizde rahatlığı tercih edin. İlk buluşmada şık görünmek elbette önemli. Ama şık görünürken o rahatsız ayakkabılarla yürümek ya da içinde rahat hissettiğiniz elbise hareketlerini kısıtlayacağı için özgüveninizi de etkileyecektir. Bunun yanı sıra sizden hoşlanan herhangi bir erkek bile rahatsız olduğunuzu hissedebilir ve bu durum onların da modunu etkiler. Rahat ayakkabılar tercih edin. Şık bir elbiseyi tamamlamak için topuklu ayakkabıya ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Fakat eğer o ayakkabılar üzerinizde rahat edemeyecekseniz baştan giymemek en iyisi. Özellikle topuklu ayakkabılar zaman geçtikçe daha rahatsız hissedecek ve yürüyüşünüzü etkileyecektir. Kararsız kalırsanız kırmızıyı seçin. Eğer birden fazla kıyafet seçeceğiniz varsa ve hiçbirini bir türlü seçemiyorsanız kırmızı olanı seçin. Psikolojik olarak kırmızı rengi ateşi çağrıştırdığı için özellikle erkekler kırmızı giyen kadınları daha çekici bulur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve sosyal medyalarda paylaşmayı unutmayınız. Diğer videolarımızı izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.